Herkese merhaba. Kompozit Malzeme Mekaniği ders notlarımı altı Şubat iki bin yirmi iki itibarıyla güncellemiş bulunuyorum. iki bin on sekizdeki notlara göre çok daha kapsamlı, bol örnekli hale getirilmiştir. Çok daha fazla açıklama cümleleri ilave edilmiştir, metinler ilave edilmiştir diyebilirim. Şimdi bu notların orijinal yönlerini birkaç cümlede açıklayacak olursak, konuların anlaşılmasında anahtar rol oynayan püf noktalarını özellikle konuların içinde ben vurguluyorum. Bunları anladığımız zaman konuları çok daha hızlı bir şekilde e, anlayabiliyoruz. Yani mantığımıza yatırabiliyoruz diyebiliriz. Basit ve anlaşılabilir bir dil kullanmayı tabii e, ben daima tercih ediyorum. Yani ona gayret ediyorum. E, çözümlerinin detaylıca anlatıldığı örnek problemler e, konulara ilave edilmiştir. Orijinal problemler e, ilave edilmiştir diyebilirim. Ondan sonra cevaplı sorular da tabii konuların e, içine ilave edilmiştir. E, deneme yanılmayla mesela bu cevaplı soruların cevabını bulana kadar deneme yanılmalarla, yani yapmış olduğunuz hataları e, kendiniz bulana kadar e, bu soruları çözmeye gayret ederseniz, cevabınızı bulmaya gayret ederseniz bu da ayrı bir öğrenme yöntemi oluyor aslında bir yerde. Lisans veya lisansüstü seviyesindeki derslerde bu e, notlar e, takip edilebilir diyebilirim. E, P D F indirme linki olarak e, benim web sitem, kişisel sitem mehmet zor nokta com'a girdiğiniz zaman orada dersler sekmesi var. Oradan kompozit malzeme mekaniği ve ders notları sekmelerine devam ettiğiniz zaman açılan sayfadan P D F indirme e, linkini görebilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. E, bunun yanı sıra kendi dersinde bu notları takip etmek isteyen öğretim üyeleri oluyor. Onlara da e, ben sunum dosyasını, yani PowerPoint sunum dosyasını gönderiyorum. Animasyon içeren sunum dosyasını gönderiyorum. Yani e, her bir sayfasında tabii e, yazılanlar sırayla çıkıyor. E, kafa karışıklığına sebep olmaması için ders anlatım sırasında. O yüzden e, animasyon ekliyorum ben ona. O şekilde gönderiyorum. Gerekli diğer dosyaları da öğretim üyelerine e, gönderiyorum. E, İletişim için e, bu mail adresimi kullanabilirsiniz. Öğretim üyeleri için tabii e, bu mail adresimi kullanabilirsiniz. Öğrenciler de tabii mesela bu herhangi bir soru sormak istediği zaman buraya bir mail atabilirler. Ama öğretim üyeleri eğer sunum dosyasını istiyorlarsa kendi kurumunun edu nokta tr uzantılı e, mail adresinden bana bu bana ulaşırlarsa e, bu mail adresinden e, bu mail adresine kendi edu nokta tr uzantılı mail adresinden mail atarak uğur, uğur, ulaşırlar, ulaşırlarsa e, o zaman sunum dosyasını gönderebiliyorum.
E, konulara baktığımız zaman başlangıçta bir genel bilgiler verilmiştir. Kompozit malzemelerin e, tanımı, tarihçesi, sınıflandırılması gibi. E, ondan sonra anizotropik malzeme tipleri e, anlatılmıştır. E, ve elastik mekanik özellikleri, yani orada triklinik, monoklinik malzemeler var. Onları anlatmış ortotropik malzemeler var mesela. Malzeme özelliklerinin teorik hesaplanması e, anlatılmıştır. Dördüncü konuda kompozitin teorik mukavemeti ve verim alma sınırları e, bir konu haline getirilmiştir. Daha önce ayrı ayrıydı bunlar tabii. Mekanik özelliklerin deneysel tespitleri e, detaylıca anlatılmıştır. Kompozitlerde hook ve dönüşüm bağıntıları e, anlatılmıştır. Tek tabaka için tabii bunlar anlatılıyor e, altıncı konuda. Yedinci konuda kompozitlerde hasar kriterlerinden bahsediyoruz. İşte Tissail, modifiye Tissail, Hoffman, Tsai-Wu e, gibi kriterlerden bahsediyoruz. Sekizinci konuda tabakalı kompozitlerde mekanik hesaplamalar. E, yani burada tabii tabakalı kompozitlerde A, B ve D matrisleri yardımıyla hesaplamalar e, yapılıyor. Onların hesaplama teorisi anlatılıyor, tabakalandırma teorisi anlatılıyor. Ondan sonra çeşitli örnekler çözülüyor. Dokuzuncu konuda da termal yüklemeler diye bir konu ayrıca e, ben ilave ettim. Daha önce e, diğer konuların içinde yer alan termal yüklemeleri ben oradan hepsini e, ayıkladım, ayırdım ve tek bir konu haline getirdim. Tek tabaka için termal e, şekil, gerilme ve şekil değiştirme hesaplamaları bu notlarda anlatılıyor. İleride ise ben e, tabakalı kompozitler için termal gerilme şekil değiştirme teorik hesaplamalarını hazırlıyorum. Onu da ayrıca notlara ilave edeceğim ve notları o şekilde güncellemeyi düşünüyorum. mehmet zor nokta com web sitesine girdiğiniz zaman e, şurada ben tabii şu anda telefondan giriyorum. Şurada dersler sekmesi var. Bakın dersler sekmesine e, tıkladığınız zaman, şuradaki oku tıkladığınız zaman e, kompozit malzeme mekaniği e, tekrar şuradaki kırmızı oku tıklıyorsunuz sağındaki. Genel bilgiler e, var. Genel bilgiler bu çok daha kapsamlı bir sunum oluyor. Bunu da isteyen öğretim üyelerine gönderiyorum. Orada çok daha fazla bilgiler yer alıyor. Yani belki ilk haftalarda bunlar da anlatılabilir. Ders içeriği nedir? Yani ondan bahsediyorum. Kendi tabii kendim işlediğim tarzdaki içerikten bahsediyorum orada. İşte ders notları sekmesinde asıl e, şu ders notları sekmesine girdiğiniz zaman güncel ders notlarını bakın buradan indirebiliyorsunuz. Burada tabii her zaman e, ben bunu ufak tefek hatalar da çıkabiliyor bazen. Onu güncelliyorum. Yani onları düzeltiyorum ve bu tarihi değiştirebiliyorum tabii. Evet, e, herkese, bütün öğrencilere, araştırmacılara, öğretim üyelerine e, faydası olmasını temenni ediyorum.